Elektrik Mühendisleri Odası bir açıklama yapıyor. Ölümcül karar detayıyla aktarılmış. Bir Gün Gazetesi'nde öteki not, bunu da aktaracağız. 2017'deki değişiklikle 2007'den önce yapılan binaların yangın önlemleri zorunlulukları kaldırılmış ve tedbirler eksik kalmıştır detayına dikkat çekiyorlar. 2017'deki değişiklikle birlikte maalesef daha önce 2007 yılından önce yapılan binaların yangın önlemleri zorunlulukları kaldırılmış. Bu denetimlere tabi olmasalar dahi ruhsatlara devam etmiştir. Yani bu nedenle de tedbirler eksik kalmıştır. Çok önemli bir noktaya parmak basıyor Elektrik Mühendisleri Odası. Öte yandan otele teşvik detayı var. Yine Bir Gün Gazetesi'nde sömestr tatili nedeniyle otel %90 oranında doluydu. Faciada sözcü yazarı Nedim Türkmen eşi ve iki çocuğuyla can verdi. Otele 2023'te yatırım yapması için teşvik verildi. Sonrasında ise denetlenmedi. Otel sahibi dahil 9 kişinin gözaltına alındı.